Etrafımıza kim ördü bu duvarları? Upuzun ve aşılmaz, zamansız. Asırlarca kalıyor hayatımızda ve dünyada. Bu yıkılmayan duvarları kim ördü? Evlerin duvarları, ülkemin duvarlarını kim ördü? Baharsız bahçenin duvarlarını. Her yer vatanken ülkem neden hapsedildi duvarlara? Herkes özgürdü bir zamanlar. Kadınların kanları bedenlerindeyken kim ördü bu duvarları? Rengimiz yoktu bir zamanlar. Rengimize bürünmezdi toprak. Bu duvarları kim ördü? Sınırlar yoktu, erkeklik yoktu. Türklüğüm yoktu, Kürtlüğüm yoktu. Dilim yoktu. Her şey bakışlarda saklanırken, aşk bakışların derinliklerinde bu duvarları kim ördü? Sen bizim baharları kışlarla ördün sevgilim. Ben de baharı kalemimde haykırırken, senin seslerin duvarların ardında. Seslerden uzak, uçuruma yakın. Bir duvar örüyorum bize, sen uzakta. Baharlar yaşanıyor içimdeki cennete. Her gece gözlerindeki ışıltı, her sabah günaydın diyorum sana. Sendeki ben nerede sevgili? Kelimeler yitip gidiyor işte. Sen yitip gidiyorsun. Düşüncelerimde duvarlar, duvarlar arasında düşünceler. Duvarları aşan düşler. Düşlerime seni bırakıyorum duvarların arasında.